Merhabalar sevgili Lego severler. Ben Çılgın Legocu. Yeni bir inceleme videosuna hoş geldiniz. Sizlere bugün The Guardian Ship, yani Koruyucuların Gemisini videosunu hazırladım. Öteki adıyla arkadaşlar The Benatar, ismini şarkıcı Pat Benatar'dan alınma. Bu bizim ikinci Benatar'ımız arkadaşlar. 2018'de bir kere daha çıkmıştı. Şu şekilde bir Benatar'ımız. Tabi o zamanlar epey küçüktü. 80 euroluk. Gerçi o da epey güzel boyu vardı. Fakat bu seferlik muhteşem bir boydu arkadaşlar. 1901 parçadan oluşan ve 1500-1600 lira civarı olan bir set. Fakat serbest piyasada bulunduğu için indirimde alabilme imkanımız var. Daha evvel arkadaşlar The Guardians of the Galaxy filminde bu geminin adı Milano'ydu. Onu da size göstermiş olayım. O Milano sonradan Endgame'de ismi Benatar'a çevrildi. O Milano olarak da biraz değişikti. Tam olarak bu şekilde değildi. Fakat Benatar olarak Endgame'de Benatar olarak geçiyor. Aynı gemi olarak geçiyor. O yüzden onu da size bilgi olarak vermek istedim. İşte bir tane UCS standımız var arkadaşlar. Sanki Star Wars'taki UCS standlar gibi. Benim çok hoşuma gitti. Yani bu güzel gemiyi vitrine koymak için benim çok hoşuma gitti. Yani epey de sağlam bir stand arkadaşlar. Yani rahat rahat bu şekilde elinize alabiliyorsunuz. Almışken şöyle alttan da göstermiş olayım arkadaşlar sizlere. Çok güzel şu ışıntıları, şeyleri çok güzel yapılmış. Benim çok hoşuma gitti. Şu şekil. Bu 4 tane şeyle bağlanıyor arkadaşlar. Epey sağlam. Şu anda çıkarıp sonra bir daha şey yapmak istemedim arkadaşlar. Sonra videoda bildiğiniz gibi ben bir kere de çekim yaptığım için öyle bırakmak istedim. Şimdi dağılmasın yani set. Şansıma da dağılıyor. Yani muhteşem güzel bir set. Resmen gördüğünüz gibi arkadaşlar rahatlıkla çevirebiliyorum. Tabi şurada şöyle arkadaşlar kapatabiliyoruz. Şunu ayarlayabiliyoruz. Şu şekil. Şu şekil şunu da ayarlayabiliyoruz. Şöyle.
Eski Benatar'da arkadaşlar tabi arkasında bir gemi daha vardı. Sizlere onu da göstermiş olayım arkadaşlar. Şu şekilde. Bunda ne yazık ki yok. 76-102'de şurada. Orada yani bağlanıyordu bir şekilde. Fakat sonra buna böyle bir yedek parça çıkacağını sanmıyorum. Çünkü arkada hiçbir şekilde öyle bir gemiyi bağlama için yer kalmamış. Yani öyle bir şey imkan da olsaydı bir UCS sete daha güzel yakışırdı diye görüyorum. Kokpitimizi arkadaşlar iki şekilde açabiliyoruz. Hem şuradan açabiliyoruz, hem de şöyle komple açabiliyoruz. İçine iki tane mini figür sığıyor arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. Artı arkadaşlar şöyle şuradan açabiliyoruz. Fakat ne yazık ki açabilmemiz için güzel bir tutunacak yerimiz yok. O yüzden ben şöyle alttan açıyorum arkadaşlar. Şimdi uçmasın. Şöyle. İçeride epey şey var. Epey mini figür sığdırabiliyoruz. Yani bu setimizde 6 tane mini figür var. Hepsini sığdırabiliyoruz. Ne yazık ki Gamora yok mini figürleri olarak. Çünkü Endgame'de Gamora aranıyor işareti var. Tabi sonra onları mini figürlere geldiğimizde daha detaylı anlatacağım. Şurası da açılıyor arkadaşlar. Şimdi açabileceğim mi bilmiyorum. Epey şöyle açmış olayım, göstermiş olayım arkadaşlar. Şu şekil. Ben epey beğendim bu şekilde arkadaşlar. Rengi olarak çok hoşuma gitti. Boyut olarak çok hoşuma gitti. Fiyat serbest piyasada olduğu için arkadaşlar indirimde %20 daha fazla indirim bulabileceğimizi umduğum için o yandan epey umutluyum. Yani 1900 parçayı da hesaplarsak arkadaşlar parça başı 10 sentten aşağı oluyor. Biz sent olarak hesaplıyoruz taşları. Ve de epey büyük de taşlarımız var arkadaşlar. Dışarıda göründüğü gibi epey şeyler var arkadaşlar. Yapışkanlar var. O Gamora'nın resmi de yapışkandı. Şurası da böyle açıp kapanabiliyor. Bunları oynatamıyoruz arkadaşlar. Şu kanatlar böyle komple stabil olarak epey güzel de duruyor. Şunu şu şekil çevireyim. Şu şekil dursun.
Evet. Mini figürlerimize gelelim arkadaşlar. İlk baştan bir tane Chitauri'miz var arkadaşlar. Chitauri başka setlerde de var. Sizlere göstermiştim. Çok güzel bir mini figür. Fakat bu sette ne yazık ki Drax eksik arkadaşlar. Bu sete çok yakışacak bir set. Bu Chitauri'nin yerine bir tane Drax'i koysalardı benim çok daha hoşuma giderdi. Drax mini figürümüze yeni o kadar setler çıktı arkadaşlar. Fakat yeni biriktirmeye başlayan kişi şu anda ne yazık ki Drax'i bulma imkanı yok yeni setlerde. Ancak şu eski setlerde. Yani Drax buraya yani en çok tamam Gamora olmaması normal. Şimdi neden normal? İçeride Gamora arandığı resmi var. Ama şu Drax'in şu halini şöyle bir mini figür olarak yani düşünebiliyor musunuz? Ne kadar güzel olurdu diyorum. Yani Chitauri benim çok hoşuma gidiyor. Yani Chitauri'ye lafım yok. Fakat epey setlerde bulduğumuz için arkadaşlar bunun yerine bir tane Drax olsaydı çok hoşuma giderdi. Sonra arkadaşlar ikinci minifigürümüze gelelim. Thor'umuz var. Thor'umuz Endgame'deki Thor. Şişman haliyle ne yazık ki burada şişman şey yok arkadaşlar. Şişman bir göbeği olsaydı daha güzel yakışırdı. Ama yine de güzel bir saçlar da benim hoşuma giden bir mini figür. Tabi bu mini figür de birkaç set, bir iki sette bulunuyor. Daha doğrusu 9 10. Eylül'de çıkacak olan yeni setler var. Burada kaldığı odanın seti çıkacak. Orada da bu set bulunuyor. Yani şu anda ekskluzif ama sonra o set başka bir sette de çıkacak. Üçüncü mini figürümüz arkadaşlar Rocket. Karakter olarak çok sevdiğim bir karakter. Fakat ekskluzif bir mini figür arkadaşlar. Yani ilk defa çıkan eski şeyde Rocket gri rengindeydi. Şimdi hem kuyruğunu hem de şeyini kahverengi yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Fakat şurada şey omuzlarındaki koruma şeyi yok. Şahsen o da hoşuma gitti. Yani o pek hoşuma gitmiyordu öteki setlerde. Ama bu sette yani Rocket epey hoşuma gitti. Silahı da tabii kendisinden büyük.
Güzel bir mini figürümüz. Sonra bir exclusive mini figürümüz daha var arkadaşlar. Star-Lord. İki tane blaster ile beraber. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu blasterlar Star-Lord için özel bir mold. Yani ilk defa değil fakat özel Star-Lord için çıkarmıştı. Bunda hoşuma giden, en çok hoşuma giden suratını bu sefer tamam sivil halinde vardı Star-Lord 2018'inde ve şeyde şu şekilde maskeli de vardı arkadaşlar. Fakat bu oyuncu Chris Pratt olduğu için burada Chris Pratt'in suratını yapmaları benim çok hoşuma gitti. Yani saç da hoşuma gitti. Sanki Superman saçı gibi duruyor. Tahminimce bu saç şeyi yeni bir mold. Ama surat biliyorsunuz arkadaşlar, Chris Pratt Jurassic World'daki setlerde de bulunuyor. Çünkü aynı artist hem Jurassic World'da oynuyor hem de Star-Lord olarak Marvel'da oynuyor. Bacakları dual molded. Çok hoşuma giden. Yani güzel bir set. Benim hoşuma gitti bu elbiseyle de olması. Epey hoşuma giden bir mini figür. Sonra arkadaşlar Groot'umuz var arkadaşlar. Bu da ilk defa exclusive bir mini figürümüz. Eskiden daha kahverengiydi. Artı benim çok hoşuma giden şu yeşilimsi mavimsi izleri daha canlandırılmış duruyordu. Tam biraz rengi açılmış ama benim hoşuma gitti bu şey olarak. Ve de şu detaylara daha güzel. Bacakları komple print. Kenarlarında print yok ama hoşuma gitti yani. Kolunda da print olsa daha güzel olurdu. Bir tek şu suratı, gözleri böyle sanki bana öyle geliyor ki böyle daha az gözüküyor filmde. Burada yani şu şeylerin boylarıyla hesaplarsak şu suratı çok büyük yapmışlar. Sanki çakma Lego gibi. Bana öyle geldi yani. Tabii bu benim fikrim. Şey yapalım. Sizin fikirleriniz de önemli. Sonra arkadaşlar Mantis'imiz var. Mantis'imiz bu şekilde ilk defa olarak değil tabii ki. Fakat bu şekilde mold olarak ilk defa şey benim çok hoşuma gitti. Güzel bir şey. Ne yazık ki bacaklarında print yok. Ama bu mold olarak güzel. Güzel bir mini figür.
Kısa videolar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Uzun videolar için hoşunuza gitmediğinizi çok şikayet aldığım için böyle kısaltma ne diyorsunuz? Görüşlerinizi bilmek isterim. Umarım hoşunuza gitti arkadaşlar. Böyle kısacana bir, çabucana bir The Guardian Ship videosunu hazırlamam için. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.